Aslında abdestin neler var? Farzları yanında bir de ne vardı? Sünnetleri ve adabı vardı, değil mi? Farzları ne diyoruz? El, yüz, değil mi?
Evet.
Ondan sonra ayakları yıkamak, başı da ne yapmaktı?
Ayakları meselesi.
Meshetmekti. Peki bir de ne vardı? Abdest azalarını sıraya göre yapmak. Tertip diyoruz değil mi ona? Bir başka bir şey daha vardı. Bir de muvalat vardı. Biri diğerinin arkasına ara vermeden yapmak. Bu da neydi? Ama abdestin sünnetlerindendi. Şimdi şöyle düşünün. Yani Hanefi fıkhına göre diyorum. Elinizi yıkadınız, kolunuzu yıkadınız. Dur onu bir havluda yıkayayım. Onun için bir ara veriyorsunuz. Peki ondan sonra diğerini yıkıyorsunuz. Ona da bir ara veriyorsunuz. Şey diyorsunuz. Peki ayağınızı yıkıyorsunuz, onu kuruluyorsunuz. Bu o muvalat dediğimiz ondan sonra bu kuralın ihlalinden dolayı ne olur? Bunu mazeretsiz yapıyorsanız, eğer bir meşru bir gerekçeniz, haklı bir nedeniniz olmadan yapıyorsanız ne yapmış oluyorsunuz? Abdest geçerlidir ama kerahat işlemiş oluyorsunuz.
Özellikle ayaklarda mesela.
Tabi tabi. Ama şunu söyleyeyim. Haklı bir nedenle yapıyorsanız. Bazı insanların rahatsızlıkları vardır. Islanmak, hatta çok insan bizlere şunun için müracaat eder. Hocam doktorum dedi ki ayağımı hiç su değdirme. Parmaklarımın arasındaki şu rahatsızlıklardan dolayı alerjik bazı durumlar var. Su değmemesi lazım. Deyince de kurulamam lazım. Diğer insanlar var. Bunlar nedir? Haklı meşru mazeretleri olan insanlardır. Bu tür insanların yapmış olduğu o abdest azalarını birini diğerine geçmeden önce kurulamasını haklı bir nedene bağlayarak bunu da ne yapmayız? Kerahat saymayız. Ama keyfe keder insan bunu yapıyorsa ne yapmış olur? Mekruh işlemiş olur.